Olabilir. Evet, bugün yirmi yedi Mayıs bin dokuz iki bin yirmi beş Salı günü Aksaray'a doğru giderken Tuz Gölü'ne uğradık ve Tuz Gölü'nde turistleri gördük. Çok turist var. O turistler ne yapıyor diye baktık. Onlar da bizim gibi ayaklarını buzluyorlar. Bunun faydası da vücuttaki mikropların öldürülmesi e, ve vücuttaki enerjimizi e, boşaltmak için girdik şu anda. Ayaklarımızı suluyoruz. Bugün aynı zamanda yirmi yedi Mayıs ihtilal yapıldı bin dokuz yüz altmışta. bin dokuz yüz altmışta Menderes hükümetini e, cuntacılar devirerek Yassıada'ya götürdüler. Çok insanlara orada zulüm yaptılar. Adnan Menderes düştü ve birkaç bakanı da astılar. Zalimler için yaşasın cehennem.
Evet.
Bugün o, onlar da rahmetle anmak günü olduğu için
Rahmetle anıyoruz.
rahmetle anıyoruz yirmi yedi Mayıs.
Evet, ruhlar için El Fatiha.
Evet, ruhlar için.